Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Limit T Y T üçüncü gün dördüncü testin çözümlerini yapacağız. Birinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi tür ismidir diyor. Tür ismi için arkadaşlar öncelikle binomiyal isimlendirme kullanıyoruz. Yani ikili adlandırma kullanıyoruz. E, tür isminin ilk ismi cins ismidir, büyük harfle başlar. İkinci ismi ise tanımlayıcı ismidir, küçük harfle başlar. Burada baktığımızda tür ismi olan ikili adlandırma B şıkkı olacak. Bakterilerle ilgili olarak ifadelerinden hangisi yanlıştır demiş sorumuzda. Mayoz bölünme görülmez. Evet, bakterilerde mayoz bölünme görülmez. Bu doğru bir ifade arkadaşlar. Yanlışı arıyoruz. Konjugasyon ile birey sayısını arttırır demiş. Konjugasyon ile genetik çeşitlilik sağlanırken bakterilerde birey sayısı artmaz. E, sadece genetik çeşitlilik sağlanır. Yanlış bir ifade olmuş oluyor. Endospor yaparak eşeysiz olarak ürerler. Endospor arkadaşlar bakterilerde olumsuz koşullardan korunmayı sağlar. Mesela uygun olmayan sıcaklıkta, uygun olmayan besin ortamında endospor oluşturarak kendilerini korurlar. Bir eşeysiz üreme değildir. Bu da yanlış bir ifade oluyor. Döllenme görülmez. Bu doğru bir ifade arkadaşlar. Yanlış istediği için doğru yanıtımız C şıkkı. Virüsler ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor sorumuzda. A şıkkında zorunlu hücre içi paraziti. Bu doğru bir ifade arkadaşlar. E, virüsler dış ortamda cansız, bir konak üzerinde canlı hale gelebiliyorlar. Nükleoprotein yapıdadırlar. E, Ya R N A ya da D N A'dan oluşan e, ve nükleoprotein yapısı bulunur bütün virüslerde. Monomer besinlerin bulunduğu ortamda yaşarlar sadece diyor. Böyle bir ifadeyi söyleyemeyiz. E, Diğer ortamlarda da yaşayabilirler. Amaç virüslerde girdiği ortamda protein sentezini yaptırmak, D N A'larını eşlemek, protein kılıfı oluşturarak sayısını arttırmaktır. Fosforilasyon yapamaz. Evet, canlı değiller zaten. Hücresel özellik göstermezler. Bu da virüslerin özelliğidir. Yanlış istediği için C şıkkı. Bir virüs yukarıda verilen kapların hangilerinde yaşayabilir demiş. E, kaplarımızı incelediğimiz zaman birinci kapta amip protein yağ, ikinci kapta aminoasit glikoz gliserol, üçüncü kapta protein yağ glikojen bulunuyor. Virüsün yaşayabilmesi için ortamda bir konağa ihtiyacı var. Yani bir canlıya ihtiyacı var. Kaplara baktığımızda bir tek burada amipi görüyoruz canlı olarak. Diğerlerine monomerler veya polimer maddeleri görüyoruz. Kompleks molekülleri görüyoruz. Canlıya ihtiyaç duyduğu için sadece şekil birde, yani yalnız birde yaşayabilir diyoruz.
Virüsler için verilen yargılardan hangileri canlılık özelliğidir? Virüsler biliyorsunuz canlı ve cansız arasında bir ara form. Hem canlı özellikleri gösteriyor hem de cansız özellikleri gösteriyor. Beslenemezler diyor. Bu cansız olduğunu gösteriyor. Cansız ortamda kristalize olurlar. Bu da cansız olduğunu gösteriyor. Mutasyona uğrayabilmeleri canlı olduğunu gösteren bir özelliktir. Ee, gene canlı hücre içerisinde çoğalabilmeleri, yani çoğalmaları da canlılık özelliğidir. Bu yüzden doğru yanıtımız üç ve dördün olduğu D şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi tüm virüslerin yapısında bulunur diyor. E, virüslere baktığımızda genel olarak şu basitçe çizecek olursak bir protein kılıfı bulunuyordu. Basit olarak e, bu bakteriyofajı çiziyorum gerçi ama birçok virüs çeşidi var. Şimdi bir de içerisinde D N A, R N A'sı, genom bulunuyor. Genom bulunur. Bu genom ya D N A'dır ya da R N A'dır. Yani tüm virüslerde ikisi beraber bulunmaz. E, ama baktığımda protein kılıfı tüm virüslerde vardır. Bu yüzden cevabımız D şıkkı. Yukarıda verilenlerden hangileri tüm bakterilerde görülen ortak özelliktir? Yani bütün bakterilerde görülen bir özellik olacak arkadaşlar. Endospor oluşturma, bütün bakteriler endospor oluşturmaz. Ortak bir özellik değildir. Konjugasyon yapmada arkadaşlar e, plazmiti olan olmayana, e, halkasal D N A'sı yani olan olmayana veriyordu. E, bu da bütün bakterilerde görülen bir özellik değil. Kapsül oluşturmada tüm bakterilerde kapsül yok. Özellikle hastalık yapıcı bakterilerde daha fazla bulunuyor. Kendine özgü molekül sentezleme dediğinde kendine ait protein sentezleme mesela bütün bakterilerde görülebilir. Bu yüzden doğru yanıtımız A şıkkı olacak. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri tüm arke ve bakterilerde ortaktır demiş. Şimdi baktığımızda peptidoglikan yapılı hücre duvarı sadece bakterilerde görülen bir özellik, arkelerde görülmez. Ekstrem koşullara dayanıklı enzimlere sahip olma arkelere ait bir özelliktir arkadaşlar. İnorganik maddeyi organik maddeye dönüştürme, bu da tüm bakterilerde ya da arkelerde değil bir kısmında görülür. Basit organik bileşiği kompleks organik maddeye dönüştürme bütün canlılarda ortak bir özellik olduğu için B şıkkı olacak doğru yanıtımız. Yukarıda verilenlerden hangileri arkelerin sitoplazmasında bulunur diyor. Ribozom bütün canlılarda bulunan bir organel olduğu için bu bulunacaktır. Kloroplast e, prokaryotik bir canlı olduğu için arke arkadaşlar prokaryotlarda ribozom dışında herhangi bir organel yoktur diyoruz. D N A e, çekirdekleri e, bir zarın etrafıyla, yani zarla çevrili bir çekirdeği olmadığı için e, kalıtsal materyalleri sitoplazmada dağınık olarak bulunuyor. Yani D N A'ları da sitoplazmadadır. Yağ da arkadaşlar tüm canlılarda hücre zarının yapısında yağ katıldığı için e, yağ molekülü bulunabilir diyoruz. Bu yüzden bir, üç ve dördün olduğu doğru yanıtımız C şıkkı.
Yukarıda verilen olaylardan hangileri bakterilerde birey sayısında artışa neden olmaz? Yani bir üreme değildir demek istiyor aslına bakarsanız. Endospor oluşturma ve konjugasyon kesinlikle arkadaşlar bu ikisi birey sayısında artışa sebep olmuyor. Yani bir üreme değildir. Ee, sadece kendini koruma amaçlı veya genetik çeşitlilik için yapılan olaylar bunlar. Ama amitoz dediğimiz e, eşeysiz olarak çoğalma, ikiye bölünme. Dolayısıyla amitozda sayısı artarken e, endospor ve konjugasyon olaylarında sayıca bir artış olmaz. Bu yüzden D şıkkı doğru yanıtımız. Yukarıdaki beslenme şekillerinden hangileri bakterilerde de görülebilir diyor. Saprofit bakteriler var, yani çürükçül olanlar. Bunlar ayrıştırıcılar arkadaşlar. Organik maddelerden inorganik madde oluşumunu sağlıyorlar. Bakterilerin birçoğu heterotroftur. Kemoototrof dediğimiz kemosentetik olan bakteriler de bulunuyor. Dolayısıyla hepsi de görülebilir diyoruz. Virüsler için aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğru değildir diyor sorumuzda. Enzim sistemleri olmadığı için antibiyotikten etkilenmez. Evet, antibiyotikle herhangi bir şekilde virüslere zarar veremeyiz. Virüslerden korunmamız için bağışıklığımızı güçlendirmemiz gerekiyor. Antibiyotikler e, bakteriyel hastalıklarda kullanılır arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Protein sentezi yapmazlar. Evet, yapmıyorlar. Konak hücre içerisine girerek e, konak hücrenin kendi ribozomunu işte kullanarak D N A'sını çoğaltabiliyorlar ya da protein sentezi yaptırabiliyorlar. Hücresel özellik göstermezler. Hedef doku seçerler. Yani konak üzerinde etkin diyebiliriz bunlar için. Mayoz ve mitoz bölünme görülür. Kesinlikle arkadaşlar hücresel yapıda olmadığı için mayoz ve mitoz bölünme görülmez diyoruz. Evet, bu videomuzda üçüncü gün testlerini de bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.